Avukat hanım.
Hakim Bey.
Hoş geldin.
Davayı izledim. Umarım bir gün ben de senin gibi olabilirim.
Ama bizim vazifemiz bu. Avukat hanım.
Senin hep söylediğin bir şeyi hatırlatacağım sana. Aşırı tevazunun da kibir gibi kendine has tehlikeleri vardır.
Sen niye geldin buraya? Beni utandırmak için mi?
Hayır hayır, sana bir sürprizim var.
Hı. Hmm. Nereden aldın bunu?
Arada ufak tefek denemelerim var.
Sen yaptın yani. Vay.
Biraz eksik ama
Bizim maaşımızdan keserler.
20 lira zaten. Söz getireceğim sonra.
Ne oluyor birader? Tek kişim var burada. Aç olduk ya.
Para eksikmiş biraz abi.
E beni de müşterim bekliyor. Ne kadar lazım?
20 lira.
Tamam sal gitsin, ben tamamlarım, hallederim ben.
Tamam buyurun siz.
Israr etmesem çıkmayacaksın. Seni dışarı çıkarmak çok zor. Fena mı oldu işte? Baksana mis gibi hava, güneş var. Nefes alıyoruz. Gerçi arkamızda adliye binası var ama olsun.
Aslında doğru söylüyorsun. Gitmek lazım. Bu senin bir yer vardı ya. Neydi adı?
Abant.
Aban.
Çok güzel bir otel var orada. Keşfedilmemiş. Daha kimse gitmemiş. Orada yürürüz. Ormanda yürüyüş yaparız.
Dolaşırız. Sonra göl kenarında otururuz. Oturmuşken de derin sohbetler ederiz.
Derin sohbetler.
Eskiden yaptığımız gibi yani. Sen yine engin bilgilerinle hayata dair hikayeler anlatırsın. Ben de sana bol bol itiraz ederim.
Olur. Anlaştık. İstersen.
Gelir misin gerçekten?
Evet. Gelirim tabii. İstiyorsan.
İsterim. Hem de çok isterim. Ama şimdiden söyleyeyim, iş konuşmak yok.
Tamam. Anlaştık. Hı. Benim eve gitmem lazım ya.
Tamam.
Ozan defalarca aramış. Görmemişim.
Ozan nasıl, iyi mi?
İyi, iyi. Bugün tabii annesinin ölüm yıl dönümü.
Çok özür diliyorum.
Yok, hayır. Özür dileme lütfen. Ben de keşke unutabilsem. Heh. Kahve ve kek harikaydı avukat hanım.
Rica ederim. Afiyet olsun Hakim Bey.
Ne yapıyoruz?
Ben ortalığı toplayayım, sana yetişirim.